Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dedeme gene bir kışkırtma düzenliyorum. Öyle bir kışkırtma düzenliyorum ki bu sefer nanayı yiyeceğiz bence. C4'ten dedemin kaşasını patlatmayı düşünüyorum. Allah!
Of!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedeme felaket bir kışkırtma yaptığım için coştu. O yüzden o coştuğu için ben daha çok coşacağım arkadaşlar. Ona çok pis kumpas koydum. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun kanka? Senin bilgisayarına oturup ses değiştirici kullanacağım. Dedemin sesini taklit edip Mükerrem teyzeye arayacağım, diyeceğim ki gel de diyeceğim, senden çok hoşlanıyorum.
Gito açsana aşkım kapıyı ya, hadi bekletme beni.
Ya bu kadın niye geldi ya, Allah Allah. Evde yokuz.
Ya Gito aşkım, o güzel suratını gördüm, aç şu kapıyı, naz yapma be.
Anam bu kadın da bütün erkeklere yazılıyordu he. Hala yazılıyor.
<laughs> Ya bu video çok komikmiş ha. Kedinin tipine ne olmuş lan, arkadan bir tane çakmışlar gibi duyuyor. Gözleri pörtlemiş. <laughs> Ay gerçekten çok komik ya. Dedem nerede acaba? Ha yok, ortada yok.
Kızım.
<gasps> Allah, dedem geldi.
Kızım.
Efendim dede.
Ne izliyorsun gene?
Dede görmüyor mu ya? Komikli hayvanlar falan var. Komik cicilikli.
Kızım.
He.
Canım benim.
He.
Senin ders çalışman gerekmiyor mu?
Yo dede, ders falan çalışmıyorum. Ya çekilsene önümden dede ya, izlemem lazım. <laughs>
Tamam kızım, hadi izle sen.
Çok komikmiş be bu.
Lan kanka ben ders çalışan diye bak ağzını burnunu kırarım seninle.
Dede ne dedin be? Ne biçim bağırdın? Duymadım, hiçbir şey anlamıyorum.
Hemen ders çalışıyorsun kızım. Hemen ders çalışıyorsun. Ağzını burnunu kırarım, yumruklarım seni.
Aa dede, dersler demişken aklıma ne geldi biliyor musun?
He.
Pami ile ödevimiz vardı. Onun hakkında çalışmamız gerekiyordu dede. O geldi aklıma.
Yürü git çalış o zaman.
Tamam dedeciğim. Ben bir Pami'yi arayayım bir dakika. Tıt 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 tıt.
Efendim Buyo.
Buyo müsait misin? Size geliyorum.
Müşaitim müsait, gel hadi.
Dede müsaitmiş, ben gidiyorum. Tamam kanka, hadi kapatıyorum.
Kapat.
Hadi öptüm cıkış. Seviyorum bu çocuğu ya. Dede ben gidiyorum.
Hadi git kızım artık yeter. Gidin de ders çalışın bak. Hadi.
Tamam dede, hadi hoşça kal. Allah kanki Tom'a gideyim de ders mers çalışmak yok.
Buyo yukarıya bak.
Buyo merhaba, geliyorum.
Buyo.
Geliyorum geliyorum.
Gel.
Merhaba. Merhaba Buyo. Neden ağacın ortasında oturuyorsun Buyo?
Hoş geldin.
Yoruldum ya çıkana kadar.
Olsun Buyo, spoy olsun spoy. Bak burada ne var?
Oo, bugün de çekim alıyor muyuz kanka? Dedeme yalan söyledim.
Evet kanka.
Ders çalışacağız dedim.
En iyisi. Gel gel. Hemen düşünelim ne çeksek diye. Gel gel gel.
Dur bakayım dedeme şuradan. Oo, bizim evde buradan gözüküyor ha. Sen beni mi izliyorsun lan buradan yoksa?
Yok be, saçmalama Buyo. Dur şu teleskobu almam lazım.
Buyo.
Nasıl bir şey yapsak ya bu yo ya?
Eh. Ya bu ya ilk video yaklaşık 16 milyon izlendi. Paya like deli gibi.
Vay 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 bu ya. Yalnız benden imza istersen vereyim ha. Zengin oldum ya.
Ya aynen bu ya. Bence bu videoda da bu konseptten ayrılmayalım. Yine senin o dedeni çıldırtalım. Tamam?
Bence de ya bu yo ya. Dedemi var ya öyle bir çıldırtacağım ki bu sefer. Bu sefer hayatının şokunu yaşayıp kalpten gitmezse iyi kanka.
Oha kanka sen iyice kafayı yemişsin ha.
Kanka bana ne ya? Zengin oluyorum ben. Bana ne? Fenomen oldum. Fenoş oldum ben artık. Bütün arkadaşlarım benden imzalı fotoğraf istiyor.
Oha kanka çok iyi ama tabii ben kameramanım, beni çok bilmezler ama olsun seni tanısınlar.
Aynen kanka, beni tanıyorlar. Çok fena tanıyorlar. Duy bakayım, burada çizgi film var mı? Ay ya burada da komikli bir şeyler varmış. Çok komik lan bunlar. Bunlar havada uçuyor ya.
Kanka inşallah bir gün bizim şakalarımız da yayınlanır televizyonda.
Ay inşallah kanka. Bir şey söyleyeceğim. Hadi o zaman işe koyulalım. Ne dersin?
Hazırım bile.
Oo ben de hazırım. Cıpıydak. Hemen gidiyoruz işe koyulmaya.
Kanka başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dedeme gene bir kışkırtma düzenliyorum. Öyle bir kışkırtma düzenliyorum ki bu sefer nanayı yiyeceğiz bence. Nanayı yemezsek fena olacağız arkadaşlar. Şimdi dedemin yanına gideceğim. Ondan sonra onu oyalayacağım ve ne yapacağım biliyor musunuz? Milyon dolarlık kasasını patlatacağım. Boom diye ya. C4'ten dedemin kasasını patlatmayı düşünüyorum. Aşırı derecede patlatacağım. İnşallah ev patlamaz. Patlasa bile inşallah benim odama bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi şimdi gidelim ve kaşayı patlatalım arkadaşlar. Dedişko, ay dede ne yapıyorsun sen, hep odadasın ya.
Ah. Kızım uyuyordum ya. Ne yapıyorsunuz siz yine?
He.
Kamera falan alınmış sanki bir şeyler oluyor.
Ödev bu ödev. Ödevle şey yapıyoruz dede. Böyle bir yaşantı işte, aile yaşantınızı çekin demişler.
Ha.
Bir selam ver kameraya dede.
Ha, merhaba, merhaba yavrum.
Dedeciğim ben bir evi tuylayacağım şimdi, kusuya bakmazsan. Sen içeride duy istersen.
Tabii tabii siz gezelim görelim çekin. Gezelim görelim Anadolu. Hadi görüşürüz.
Aynen dede aynen, hadi git ya, tövbe tövbe. Bizim kasa nerede olabilir? Var ya tuvalete sakla ya bu, bakayım.
Kanka kamera açık.
Pardon. Duy duy duy. Geldi bir anda, ben ne yapayım ya. Of tamam.
Ay bunu çekmeyeyim kanka ya.
Gel bakayım buyda mı? Buyda olabilir. Annem neyin odası bu ya?
Kanka herhalde burada da artık. Oha!
<gasps> İşte buldum. Hemen çekime başla kanka.
Kanka 3, 2, 1 başla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda C4'ü elimize alıyoruz arkadaşlar. C4'ü ne yapacağız sizce? Böyle yerleştireceğiz şuraya çıpırdanak. İnşallah dedem gelmez arkadaşlar. Gelirse çünkü C4'ü ağzımın içinde patlatabilir. Neyse koyuyorum kanki.
Koy kanki bekliyorum hadi. Çekiyorum bu yerleri.
Hadi koydum. Allah! Uzaklaş kanki, uzaklaş.
Gel gel.
Allah!
Of.
Kanka! İnşallah dedem duymamıştır sesi ha.
İnşallah.
Aa, kızım deprem oluyor kaç.
Ay sesini çıkarma kanka, görmez belki bizi.
Kızım.
Aa, Buse kızım deprem oluyor, kaç kaç. Ev yıkılıyor galiba. Kızım ev yıkılıyor, kaç.
Allah. Merhaba dede. Anlatabileyim bu duyumu. Anlatayım mı?
Aa,
Lan! Lan dedeme bir şey oldu. Duy. Şununla bir yaz yelpaze yapayım. Dede kendine gel. Dede kendine gel. Sen hele gel kendine gel.
göğsümden in.
He, indim dede.
Hayvanat mısınız nesiniz lan siz?
Dede bir şey yapmadık ya. Sadece 5 kuruş çaldım ya.
Aa, zaten orada 5 kuruş vardı, hepsini çalmışsınız.
Dede ya ne yapacağız Pami? Duydu kamerayı duydu kanka.
Kanka hayır, çok izlenir buna. Hepsini çekeceğim kanka.
Ambulans çağıralım mı dede, iyi misin?
Lan ağzınıza osuracağım.
Ay dede saçmalama, kendine geleyim misin?
Aa, sizi yakalarsam senin ağzını burnunu kıracağım. Gel lan buraya.
Allah kaç.
Kanka çık dışarı.
Beyaz kafalı.
Kanka kaç kaç. Bu var ya kendine gelirse çok fena çakacak bize, kaç.
Lan sürünüyor mu?
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Kanka
Allah suyunayek geliyor ha, yılan gibi.
kanka bize eve. Lan içeride kaldım. Koş.
Koş koş. Evet arkadaşlar, C4'le dedemin kasasını patlattım. Evet bunu ben yaptım arkadaşlar. Neden yaptığımı soyarsanız soymayın. Çünkü mayoyabilirim ama olsun. Çünkü dedemi işte seviyorum ama olsun. Bu da değiştirmez bu fikrimi. Neden?
Gelin lan buraya.
Anne!
Kanka bizim eve.
Lan kaç!
Ulan buraya gelin.
Kaç kanka, şu yere kaç, şu ya. Eve de geliyor bu. Anne geliyor.
Gel lan buraya.
Dede! Dede bir sakin ol. Dede bir sakin ol dede.
Kanka çekmeye çalışıyorum buradan zıplayarak.
Lan saçmalama, öleceğiz.
Her yeri kıracağım. Her yeri kıracağım.
Kıyma kıyma dede. Kalbimi kıydın pişmiş kelle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedeme felaket bir kışkırtma yaptığım için coştu. O yüzden o coştuğu için ben daha çok coşacağım arkadaşlar. Ona çok pis kumpas kuydum bu sefer. Bu sefer kurtuluşun yok dede. Sana geliyorum dedeciğim. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun Pami?
Söyle kanka hadi, seyirciler de bekliyor. Hadi heyecanlı herkes.
Evet söylüyorum arkadaşlar. Mükerrem teyzeyi dedeme ayarlayacağım. Nasıl fikir kanka?
Kanka harika fikir. Peki bunu nereden yapacağız?
Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun kanka? Senin bilgisayarına oturup ses değiştirici kullanacağım. Dedemin sesini taklit edip Mükerrem teyzeyi arayacağım, diyeceğim ki gel de diyeceğim, senden çok hoşlanıyorum. Gel bize çay içelim diyeceğim. Nasıl fikir?
Kanka efsanevi fikir.
Efsanevi kestanevi. Hadi o zaman yapalım kanka şu işi.
Başla kanka. Ben çekiyorum bu aralar, haberin olsun.
Tamam dur şuradan ses değiştirici şuradan bir ayarlama yapayım. Bilgisayardan buraya aktayım. Tamam sesini taklit ettim dedemin. Oldu şu anda galiba aynı sesi yakaladık. Tamam şimdi Mükerrem teyzenin numarasını çeviriyorum. Neydi bunun numarası ya? 3 5 artı 9 9 1 3 5 9 1 1.
3 5 8 kanka 8.
Ha pardon, sil sil sil.
Heh.
3 5 9 1 1 8. Oldu mu kanka şimdi?
Oldu kanka. Aya hemen dıtlasın hemen.
Tamam hemen ayıyorum. Dıt.
Dıt.
Çıkırt. Efendim Gito Bey buyurun.
Ay Mükerrem Hanım nasılsınız?
İyiyim Gito Beyciğim, siz nasılsınız?
Ay ben de çok iyiyim. Ya şey diyecektim. Acaba bize mi gelseniz bir çay falan içsek? Ben size çok önemli şeyler söylemek istiyorum. Yani sizden hoşlandığımı söylemek istiyorum artık size.
Aa Gito Beyciğim öyle mi? Ben de bu zamana kadar taliplerimi bekliyordum. Tabii tabii, ne zaman geleyim?
Ay hemen gelin o zaman. Hemen hemen.
Tamam Gito Beyciğim, koşuyorum geliyorum, bekleyin beni.
Tamam hadi bekliyorum.
Çıkırt. Kanka nasıldı?
Kanka inanamıyorum, bir an deden yanımızda sandım. Oha!
Çok iyi değiştiriyor ya bu program, bu sesi var ya. Dedemi taklit etmek çok kolay oluyor.
O, çok iyi kanka. Peki ne yapacağız şimdi biz?
Şimdi gidip Mükerrem teyzeyle dedeme bakacağız, izleyeceğiz kanka. Eve gidiyoruz. Koş!
Tamam. Koş kanka.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedeme çok pis kumpas koydum. Dedeme çok fena şeyler yapıyorum arkadaşlar. Sakın beni taklit etmeyin çünkü dedeniz kalpten gidebiliyor arkadaşlar. Ben çok fena şeyler yaptım. Aha, Mükerrem teyze geldi arkadaşlar.
Aha.
Tık tık tık.
Şeye bak.
Gito Beyciğim neredesin?
Aa, Mükerrem teyze ne yapıyor ya? Gerçekten dedem ayadı sanıyor ha.
Gito yavrum neredesin sen? Alo tık tık tık.
Ay kim o? Kim o geldi?
Ben geldim Gito'cum, hayatının aşkı.
O ne lan?
Oy.
La,
Hayatının aşkı gelmiş sanıyor gerçekten saf değil.
Gito
Harbiden.
la bu kadın.
açsana aşkım kapıyı ya, hadi bekletme beni.
La bu kadın niye geldi ya, Allah Allah. Evde yokuz.
Ya Gito aşkım, o güzel suratını gördüm, aç şu kapıyı, naz yapma be.
Anam bu kadın da bütün erkeklere yazılıyordu. He. Hala yazılıyor. Evde yokuz biz.
Ya Gito aşkım nasıl yoksun? Camdan görüyorum seni, aç kapıyı ya, bak evlenme kağıdımızı bile getirdim hadi.
Evlenme kağıdı mı?
Oha kanka. Dedeme evlenmek kağıdı getirmiş, evlenecekler galiba.
Kanka yuh.
Kanka Mükerrem teyzeyi içeriye alalım duy. Dedeme çok pis kumpas koydum ya.
Hadi.
Merhaba Mükerrem teyze.
Aa çocuklar merhaba ya, bu dedeniz ne kadar inatçı, açmıyor kapıyı, bir yardımcı oluverseniz gari ya.
Tamam tamam duy, açayım kapıyı.
Tabii, tabii.
Çıkırt gel gel.
Gel Mükerrem.
Lan lan.
Ay Gito aşkım gel bir öpeyim. Mua!
O
Aa, lan ne yapıyorsun sen ya?
Aa! Dede kadın seni öptü.
Kızım sus, söyle böyle şeyler.
Oy.
Ayıp ayıp. Günah lan.
Mükerrem teyze, dedemi öptün, artık evlenmelisiniz.
Evet Gito'cum, hemen buraya yazalım isimlerimizi. Şöyle Gito, Mükerrem. Hemen evlenmeye gidelim yavrum hadi.
Mükerrem Hanım ne diyorsunuz siz ya? Ben daha gencim, daha evlenmeyi düşünmüyorum.
Ya nasıl gençsin yavrum, ikimiz de taze çıtırız biliyorum ama gel bir yukarı kata geçelim istersen, gel gel tut elimi.
Oha!
Ya aşkım sen bugün beni aramadın mı yavrum ya, şimdi naz yapma gel işte ya.
<gasps>
Aramak mı? Ne araması ya?
Oy.
Ben seni hiç aramadım kızım, git başımdan.
Ya aşkım nasıl aramadın? Aradın dedin, yavrum dedin. Ben çok istiyorum seni dedin. Evlenelim dedin. Aşığım sana dedin ya.
Oha kanka, o kadarını da dememiştim ha.
Hı hı. Abarttı bu da.
Bir dakika.
Aynen. <gasps>
Ya aşkım bir dakika falan değil. Gel sen benimle arka odaya gel.
Sen bir dur bir dakika. Acaba diyorum bu küçük bulluk senin başının altından çıkmış olabilir mi bunlar?
Yo dede, hiç benim başımdan altımdan çıkmaz.
Sen hala kameraya çekiyorsun, sen mikrofon tutuyorsun, anladım.
<gasps> Aa, kanka kaç, gene anladı lan bu dedem ha, çok zeki.
A, kanka koş.
Dede, dede vallahi yapmadım ben.
Aşkım evleneceğiz, gel buraya.
Dede ya, kötü mü? Evleniysin, çocukların olur.
Lan bir yerden kovalıyorum, bir yerden kaçıyorum. Bu nasıl bir iş?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz dedemi öpüyorum mucuk. Sonra buradaki teyzeyi öpüyorum mucuk. Bir de Pami'yi öpeyim mucuk. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz siz de bana like atmayı unutmayın, tamam mı? Bu bir like'lar hepsi öpücük sayılacaktı arkadaşlar. Bir de kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Dedeciğim kusuya bakma dede.
Tamam kızım, bakmıyorum.
Ha, sağ ol dede. Kafama da geçiydim bir tane ha. Hadi öptüm, bye.